HÜDA PAR olarak bu hafta Şanlıurfa'nın anatomisini yorumsuz bir şekilde takdirlerinize sunacağız ve yorumunu ise sizlere bırakacağız. Şanlıurfa tarımın başkentidir. Şanlıurfa GAP'ın başkentidir. Ama maalesef neredeyse yarım asrı bulan bir GAP projesi var ve bu GAP projesi halen bitirilmedi. Şanlıurfa'da suya hasret sayısızca dekar arazi halen su bekliyor. Şanlıurfa'da şu anda çok ciddi derecede okul binasına ihtiyaç var. Yer yer sınıf mevcutları elli beş altmışı bile geçmiş. Eyyubiye'yi hiç söylemiyorum. Karaköprü'de bile o kadar ciddi derecede okul binasına ihtiyaç var ki şu an Karaköprü'deki okul ihtiyacı Türkiye'nin birkaç ilinden çok daha da fazla. Ve Şanlıurfa'da şu anda sekiz bin civarında öğretmen açığı var. Şanlıurfa'da her yıl yaklaşık dört yüz bin civarında insan mevsimlik tarım işçisi olarak dışarıda çalışmak zorunda kalıyor. Kendi memleketinde iş bulamadığı için Türkiye'nin birden fazla iline gidiyor. Çocukları okuldan geri kalıyor ve zor hayat şartları altında sadece ekmek parasının peşine düşmüş. Ve bazıları yollarda trafik kazasında can veriyor ya da çocukları sulama kanallarında boğuluyor. Öbür taraftan şehir merkezinde kentsel dönüşüm tam bir kangrene dönüşmüş. Yıllardır her gelen belediye başkanı kentsel dönüşüm projeleri sunar, herkes söz verir ama maalesef kentsel dönüşüm olduğu yerinde kalır. Ve bunun bedelini de maalesef halk ödüyor. Tarım arazileri imara açılırken Şanlıurfa'nın etrafındaki türkülere bile konu olan o dumanlı dağlar halen bomboş duruyor. Karaköprü'de neredeyse asırlık fıstık ağaçları bir bir devriliyor. Onun yerine beton bloklar dikiliyor. Ve Suruç ölüm yolu. Geçen yıl sözleşme imzalanmasına rağmen resmi prosedür o kadar ağır işliyor ki bir türlü şantiye kurulamıyor ve yol çalışmasına başlanamıyor. Sürekli kazalar oluyor ve hayatlar kaybediliyor maalesef. Ve tüm bunlarla beraber Şanlıurfa'nın her dönem on dört vekili var, bir büyükşehir belediyesi var ve on üç ilçe belediyesi var. Şimdi diyeceksiniz ki peki bunlar neden oluyor? Yorum sizin, takdir sizin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.